Aldığımız nefeslerin, anladım ki hep.
<clears throat> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yerli ve milli arabamız olan e, TOGG'u inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi gerçekten süper. Şöyle bir etrafında tur attık mı? İyi yani, burada üç tane TOGG'umuz var. E, bir tanesi Rally TOGG'umuz. E, gerçekten çok havalı duruyor. Bir tanesi aile arabası TOGG. Bir tanesi de e, L G, e, şey R G B TOGG. E, bu da gayet güzel. Böyle renkli renkli, rengi çok hoşuma gidiyor benim. E, şuna binelim arkadaşlar. Şöyle birinci vitesi alacağız. Başlatmamız gerekiyor. Şu an sesini duymuyorsunuz. Ufak bir problem var. Ee, ondan dolayı duymuyorsunuz. Ben arkaya çok enerjik bir şarkı koyacağım. Bunun yerini giderecek arkadaşlar. Hiç merak etmiyorsunuz. Şöyle gerçekten süper bir yanlayış şekli var arkadaşlar. Çok yol tutuşu vesaire olsun. Çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle gidiyor yani. Çok iyi. Şuradan şöyle çıkacağız şimdi bakın. Fa- fazla kayıyor olabilir ama e, sıkıntı yok yani, bu a- alışılsa yani düzelir yani, hiç sıkıntı değil. E, bir tane daha TOGG modelimiz vardı. E, o hiç sıfır kayması vardı ama biraz devrilme sıkıntıları vardı. E, bu son hali şu anda gayet süper yanlama versiyonu bu. Yani diğer versiyonları da çıkacak yani. Hiç merak etmiyorsunuz. Böyle drift için bu versiyonunu alabilirsiniz. Şöyle güzel yanlıyor. Mesela birinci vitesi aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz drift atıyorum mesela burada mahallede. Mahalle arasında böyle drift atıyorum şu anda. Böyle bütün herkes bakıyor, oha diyor, TOGG diyor, oha shit man yapıyor böyle. Drift atıyor yani TOGG mahallenizi. Gördüğünüz gibi yani çok süper. <clears throat> Şimdi eee, şöyle ufak bir dayanıklılık testi yapalım arkadaşlar. Şöyle mesela gidiyorum yolda. Sonra bir anda böyle telefona bakarken böyle uçurumdan pat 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 diye düştüm. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, göreceksiniz birazdan. Gördüğünüz gibi TOGG'umuz çok süper bir şekilde tekrardan eski haline geliyor ve üstünde bir çizik bile yok, görüyorsunuz. Bu çiziğin olmasının sebebini birazdan sizlere anlatacağım. Şuradan bir çıkabilirsek. Kontrollerine alışamadım. İlginç bir TOGG yani. Ee, çizik olmasının sebebi arkadaşlar bunun e, yapım malzemesinin e, diğer arabalara, Allah kahretsin ne oluyor? Diğer arabalara nazaran bordan yapılmış olması. Gördüğünüz gibi yani bordan yapıldığı için üzerinde tek bir çizik dahi göremezsiniz. Yani çok sağlam bir malzemedir. Bunun da bilgisini buradan vermiş olalım. Şimdi bu rally arabamızı e, şurada bırakalım ve şu e, e, L G şey R G B TOGG'umuza binelim.
Çektim birinci vitese. iki yaptım. iki yaptım. üç yaptım. Araba yanlamaya başladı. dört yaptım. Yanlamaya başladı. Çünkü kontrolden çıktı araba. Allah! Gördüğünüz gibi Boğaziçi Köprümüzden de böyle geçmiş olduk. altı yaptım arkadaşlar. altıda zaten araba diyor. Sal beni diyor. Ben uçacağım diyor. Ama kanatlarının olmadığını fark edince uçamayıp yanlamaya başlıyor maalesef ki. Ee, ondan dolayı maalesef uçamıyor yani, yoksa, e, uçan versiyonları da gelecek. Şöyle maşallah maşallah gerçekten çok güzel yanlıyor. Yanlama özelliğini ben çok sevdim. Gerçekten. Şöyle. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar hız yapacağız. Hazır mısınız? Allah. Ç'ye çarptık. Ağacı çarptık ama hiç sıkıntı yok. Arabamızda çizik yok. Bizde hasar yok. Şimdi durun arkadaşlar. Allah. Kontrolleri gerçekten zor. Böyle beni izlerken Allah bir arabayı süremiyor lan. Yapıyorsanız yapmayın çünkü gerçekten zor. Yani TOGG sürmek her yiğidin harcı değildir biliyorsunuz ki. Şöyle mesela yan, uf maşallah nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor gerçekten. Şimdi, eee, bir testimiz daha var biliyorsunuz ki. Özellikle İstanbul, İzmir'de olmayan. Eee, İstanbul'da kış aylarında, eee, kar yağıyor ve karda arabalar biliyorsunuz ki çok fazla kayıyor. Onları engellemek için bir sistem yapılmış diye duydum. Onu da şimdi burada deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi kayıyor ama kontrolden çıkmıyor. Tekrardan toparlıyor arabamız. Bu da TOGG'un kendi özelliğidir. Birinci vites taktık. Biraz gidelim. Gördüğünüz gibi tertemiz gidiyor. ikide gidiyor. Ama eğer çok hız yaparsanız arabamız normal olarak kaymaya başlıyor gördüğünüz üzere. Ama hız yapmazsanız böyle akıllı uslu giderseniz hiçbir şey olmaz. Ama hız yaparsınız görüyorsunuz ki kayıyorsunuz. Şurada da bir dağımız var bildiğiniz üzere. O dağa da çıkalım. Uludağ biliyorsunuz. Hadi biraz hız yapalım, bir şey olmaz. Bir kere çıkılsa. Şöyle Allah dedik, duvara girdik. Neyse ki çıkabiliyoruz. Şöyle çıkalım arkadaşlar. ikide çıkalım. Çok hızlı yapmayalım. Çünkü dağa çıkıyoruz. Uf, nasıl yanladım gördüğünüz gibi. Gerçekten de bir süre sonra adapte oluyorsunuz. İlk başta zor geliyor ama kullandıkça alışıyorsunuz siz de.
Şöyle üçe taktım mesela. Bak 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 nasıl kayıyor. Süper. Gerçekten de kontrolü nasıl kaydı ama gördüğünüz gibi. Hiç de zor değil. Gördüğünüz gibi fren sistemi de gayet başarılı diyebiliriz. Hatta freni de kontrol edelim şu şekilde. Mesela gittik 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 hop durmamız gerekti. Durduk aniden. Bu konuda da çok iyi yani. Şurada bir hız yapalım arkadaşlar. dört, beş, altı dedik. Hızlandık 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 hızlandık. Allah, devrildik gene. Neyse. Şöyle başlangıç yerimize gidelim arkadaşlar. Orada da devam edeceğiz videomuza. Gidelim şöyle. Hızlanalım, hatta üç yaptık. yetmiş beş gidiyor. dört yaptık, doksan gidiyor arkadaşlar. Tabii kaymaya başladı. doksandan sonra bu arabaya bir haller oluyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kasabadayız. Kasabada hız sınırı var. Hız sınırına göre tabii ki yapay zekası vesaire. O işlerden anlayanlar daha iyi bilir. Ee, şöyle yapalım. Gerçekten kontrolü çok zor. Ee, bu arabayı size vermeyeceğim. Kullanamayacaksınız. Ee, katıl üyelerimize özel vereceğiz. Katılan, e, YouTube kanalımıza katıl özelliğine sahip olanlar bana D M'den ulaşsın. Hemen atıyorum arabanın bütün modellerini falan. üç modeli de hediye. Şimdi gördüğünüz gibi inelim buradan. Normal aile arabası TOGG benim favorim. Gerçekten en iyisi. Mis gibi de gidiyor. Çok güzel yanlıyor. En iyisi bu arada gerçekten. Şöyle bir yanlaması var. Akıllara zarar arkadaşlar. Toz duman. Şöyle gidelim. Şurada bir duralım. Evet arkadaşlar, TOGG tanıtımımız bu kadardı. Ee, bize bu modeli yapan Duygu Hanım'a çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel yapmış. Maşallah. Şunlara bakın. Maşallah. Gerçekten araba sistemi falan da okurdu. Gayet iyi, güzel. Ona teşekkür etmiş olalım buradan. Ee, o zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Çünkü video atmayacağım. Ee, ayda bir video gelir. O da belki yani fikir gelirse öyle gelir. Anca öyle. Yani yoksa video falan beklemeyin. Stüdyoda çekmiyorum. Ee, yorumlarda stüdyo çek diyenlere banlıyoruz. Bilginiz olsun. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz. Bay bay.